2 Ağustos 2020, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 240, ölü sayısı 7 olarak açıklandı. Ama hafta sonu rakamları tam olarak aktarılmadığı için düşük oluyor. Son günlerde 1000'e yaklaşmıştı vaka sayısı. CSU lideri Markus Söder muhtemelen ikinci bir dalga ile karşı karşıya olduğumuz açık dedi. Dünya genelindeki vaka sayısı da 18 milyonu aştı. İngiltere'de normalleşme süreci askıya alındı. 4 milyon kişi yeniden tecrit altında. Avustralya'da Victoria eyaletinde akşam 8'den sonra sokağa çıkma yasağı ilan edildi. En kötü durumdaki ülkelerse ABD ve Brezilya. Avrupa'da durum tam kontrol altına alındı derken vakalar yeniden arttı. Virüsün yayılma hızı R değeriyle ölçülüyor. Bu değer 1'in üzerinde ise bir hasta virüsü birden fazla kişiye bulaştırıyor ve hastalık yayılıyor demek. R değeri Almanya'da maalesef yeniden 1'in üzerinde seyrediyor. Buna sebep olarak da izin sezonunda mesafe ve hijyen kurallarına dikkat etmeyen tatilciler gösteriliyor. Salgın başlangıcındaki gibi sert önlemlerin alınması şu anda gündemde değil, ancak mevcut önlemlere uyulması konusunda sert tedbirler alınacak. Aşı karşıtları, aşırı sağcılar ve her şeyin yalan olduğunu düşünen on binler protesto gösterilerine devam ediyorlar. Berlin'de yaklaşık 20 bin kişi bu gösterilere katıldı. İkinci dalga biziz sloganı atılan mitingi organize edenler hakkında suç duyurusu yapıldı. Stuttgart'taki gösterilere de Ballweg adında bir iş adamı öncülük etti. Onun belediye başkanı seçilme ihtimali de var. Maske, mesafe gibi böyle önlemlere karşı çıkıyor bu kişiler. Protestolar sistem karşıtı siyasi bir harekete dönüşürse çok farklı şeyler konuşabiliriz. SPD Genel Başkanı Esken protestocular hakkında Covid ve idiot kelimelerini birleştirerek Covidiot ifadesini kullanmıştı. Sol Parti lideri Katja Kipping Berlin'deki mitinge katılanları eleştirdi. Talepleri acımasızlığa çağrı olarak niteledi. Sol Parti de hükümeti eleştiriyor. Sadece tatile gidenlere değil, herkese ücretsiz test yapılmasını istiyor. Geçtiğimiz günlerde de Meclis Grup Başkanı tedbirli olduğu için veya ekonomik sıkıntı sebebiyle yurt dışına gitmeyenlerin, gidenlerin test ücretlerini ödemesini eleştirmişti. Bunun anlamsız olduğunu söylemişti. Protestocuların çoğu genç, gençler bize bir şey olmaz diyorlar ama son dönemde hastaların yaş ortalaması düştü. Çünkü ihmalkar davranıyorlar. Ekonomik olarak da gençler krizden daha kötü etkileniyor. İlaç Üreticileri Birliği bir araştırma yaptı. Halkın %31'i, yaklaşık 3 kişiden biri korona nedeniyle gelir kaybına uğradı. Milyonlarca kişi kısa çalışmaya geçti. 18-29 yaş arasındaki gençlerde bu oran daha yüksek. Her iki gençten biri ekonomik kayba uğradı. 30-39 yaş grubunda bu oran %38'e, 60 yaş üzeri grupta ise %15'e düştü.
Almanya salgın başlangıcında yurt dışında olan 250 bin vatandaşını geri getirmişti tahliye uçuşlarıyla. Bu kişilere şimdi mesafeye göre 200 ila 1000 avro arasında değişen faturalar gönderiliyor. Herkes bilet parasını kendi ödeyecek. Türkiye'den tahliye uçuşu yapılmamıştı. Özel izinli ticari seferlere izin verilmişti. Onların parası zaten ödenmişti. Bu nedenle yeni bir fatura gelmesi söz konusu değil. Eğitim Bakanı Karlitzek de okul binası içinde maske takılmasını savundu. Düzenli eğitime başlayabilmek için maskenin zorunlu olması gerektiğini söyledi. Özellikle okul bahçesinde ve koridorlarda maske takmak, mesafe ve hijyen kurallarına uymak şart dedi. Şu ana kadar Berlin, Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletleri okul binası içinde maske mecburiyeti getirdiler. Ancak ders esnasında maske takılmayacak. Hessen ve Saksonya eyaletleri ise düzenleme yetkisini okullara bıraktı. Kuzey Ren-Vestfalya gibi eyaletler maske takmanın gönüllü olmasını tartışıyor. Çocuklar mesafe ve hijyen kurallarına nasıl uyacak? Bu soruyu kimse sormuyor. Çünkü bunlar çocuk. Maskeyi alırlar, yere atarlar, düşürürler, ceplerine koyarlar. Öğretmeni görünce yeniden takarlar. Öğretmen gidince çıkarırlar. Bizim zamanımızda olsa biz o maskelerden sapan yapardık. Diğer sınıflara bir şeyler fırlatırdık. Büyüklere bile laf dinletemiyorsunuz bugünlerde. Trenlerde, marketlerde herkes dip dibe üst üste. Çocukları nasıl kontrol edeceksiniz? Çok merak ediyorum. Federal hükümetin turizm sorumlusu Thomas Bareiß genelde çok olumlu mesajlar veriyor. Bu sefer de Almanya dışında tatil yapmamak için hiçbir neden yok. Sonuçta insanlar aylar sonra tatili hak ettiler dedi. Özgürlüğümüz ve seyahatimiz önemli. Sorumluluk sahibi olduğunuz sürece güneşe çıkmamak için bir neden yok. Almanlara bu noktada güveniyorum ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz haftalarda da Türkiye ile ilgili olumlu sözler söylemişti. Bölgesel bir seyahat uyarısı gündeme gelmişti. Ancak maalesef bu konuda herhangi bir netice elde edilemedi. Yeşiller Partisi de hükümeti korona ile mücadelede ihmalkar davranmakla suçluyor. Katrin Göring-Eckardt, korona krizi başlayalı 6 ay oldu ama okulların açılması, salgın merkezlerinin kontrolü, ülke çapında ortak düzenleme gibi konularda hala sorunlar olduğunu savundu. Federal hükümet zaman kaybetti ve eyaletleri bir arada tutacak ortak bir düzenleme yapamadı dedi Yeşiller Grup Başkanı. Bu arada polislerin, emniyet güçlerinin restoranlarda müşteriler tarafından doldurulan formlara ulaşması konusu tartışılıyor. Bugüne kadar birçok olayda polisin bu listeleri alarak soruşturma yaptığı açıklanmıştı. Polis Birliği suç şüphesi varsa bu tutanaklara bakılabilmeli diyor. Restorancılar Birliği ise karşı. Müşterilerin verilerin korunduğuna güvenmesi gerektiğini savunuyor.
Bunların korona amacıyla tutulduğunu söylüyor. Rheinland-Pfalz ve Bavyera eyaletleri uygulamayı haklı buluyor. Baden-Württemberg karşı. İçişleri Bakanı polisin bu listeleri suçlu takibinde kullanamayacağını düşünüyor. Belçika Avrupa'daki birçok bölgeye seyahat yasağı koydu. İspanya, İngiltere, Fransa ve İsviçre'nin bazı bölgeleri, hepsi değil bazı bölgeleri kırmızı listeye alındı. Bu ülkelerden gelenler karantinada kalacak. Cumartesi gününden beri yurt dışından gelip Belçika'da 48 saatten fazla kalan tatilciler de bilgi formu dolduracaklar. Son 14 gün içerisinde nerede olduklarını yetkililere bildirecekler. Hollanda'da da tedbirler sıklaştırılıyor. 5 Ağustos'tan itibaren Rotterdam ve Amsterdam şehirlerinde açık alanlarda maske takmak zorunlu olacak. 13 yaşından büyük herkes sabah 6'dan akşam saat 10'a kadar maske takacak. Rusya Sağlık Bakanlığı aşının bulunduğunu ve Ekim ayından itibaren büyük bir aşı kampanyasının başlatılacağını açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri Enfeksiyon Hastalıkları Enstitüsü, Çin ve Rusya gibi ülkelerin geliştirdiği aşıyı kullanmayabileceklerini açıkladı. Gerekçe olarak buralardaki çalışmaların şeffaf olmaması gösterildi. Enstitü Başkanı Fauci, bu aşıyı tam olarak test etmeden kullanırsanız çok büyük sorun olur dedi. Bu nedenle ABD ve diğer Batı ülkeleri düzeyinde olmayan aşıları büyük ihtimalle kullanmayacaklarını açıkladı. Evet, bugün 2 Ağustos 1492 yılında bugün İspanya'dan on binlerce Yahudi Türk gemileriyle İstanbul'a getirildi. İspanya Kralı Ferdinand, Yahudilerin ülkeyi terk etmelerini emreden bir kararname yayınlamıştı. Elhamra Kararnamesi. Terk ederken yanlarına hiçbir şey de alamadılar. O dönemde Osmanlı tahtında Sultan II. Bayezid oturuyordu. Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Yahudileri Osmanlı'ya davet etti. Donanmayı göndererek gemilerle İstanbul'a tam 150 bin Yahudi'yi getirtti. Onlara kötü davranan olursa idam edilecekleri yönünde ferman yayımladı. Osmanlı vatandaşı oldular. Hala Türkiye'deki Musevi nüfusunun büyük bölümünü oluşturuyorlar. Onlara Seferat yani İspanya Yahudileri denildi. Ana dilleri İspanyolcaya çok benzeyen Ladino adında bir dil. İkinci Bayezid, İspanya kralı için nasıl bir kraldır demişti. Benim ülkemi zenginleştirirken kendi ülkesini fakirleştiriyor. Bunu söylemesinin sebebi Yahudilerin hemen hepsinin meslek ve zanaat sahibi olmalarıydı. İstanbul, Edirne, Selanik başta birçok Osmanlı şehrine dağıtıldılar. Hizmetlerde bulundular. İlk matbaayı getirdiler.
Aralarında barut imalatında, top dökümünde uzmanlar vardı. Yeni silahlar geliştirdiler. Devlet hizmetinde çok üst düzey görevlerde bulundular. Bankacılık, sarraflık gibi alanlarda uzmanlardı. Bunları geliştirdiler. İstanbul'da 44 tane sinagog inşa edildi. Yüzyıllarca barış içerisinde yaşadılar. Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Yahudiydi. En yakını, doktoru Yahudiydi. Kan iftiralarına karşı fermanlar yayımladı. O dönemde Avrupa'da Yahudilerin küçük çocukları öldürüp kanlarından ekmek yaptıkları gibi bir iftira türemişti. Kan iftirası diye buna deniyor. İngiltere'de Lincoln kasabasında Hak adlı bir çocuk vardı. 13. yüzyılda bir kuyunun dibinde ölü bulunmuştu. O zamanlar dilden dile Yahudilerin bu çocuğu ayinle öldürdükleri iftirası yayıldı. Bir İngiliz vakanüvis Yahudilerin çocuğu önce şişmanlattığını, sonra çarmıha gerdiğini ayrıntılarıyla yazdı. Tabi bunların hepsi yalan. Ancak birçok yerde katliamlar oldu. Birçok Yahudi öldürüldü. Sonunda tüm Yahudiler İngiltere'den sürüldüler. İngilizler ölen çocuğu aziz ilan edip Lincoln Katedrali'ne gömdüler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mezarının yanına bir tabela asıldı. Olayın aslı anlatıldı ve bu gibi uydurma hikayelerin Hristiyanların şanına leke sürdüğü yazıldı. Bazı yalanlar 700 sene sonra ortaya çıkıyor. Ama mutlaka ortaya çıkıyor. Çünkü gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü bir huyları vardır. Hepinize mutlu akşamlar.